Selamlar efendim, bugün sizlerle Valorant'ta crosshair ayarları, yani nişangah ayarları nasıl yapılır e, onu göstereceğim. Intromuz gelsin.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir.
Evet, bugün size crosshair ayarlarımızı falan göstereceğim. Nasıl yapılacağını, nasıl daha güzel bir crosshair yapabilirsiniz onu göstereyim. Şimdi E S C'ye basıyorsunuz. Nişangah bölümüne geliyorsunuz. Nişangah bölümünden buraya geldik abi, buraya açıldı, tamam mı? Şimdi sıra sıra başlayalım. İşte en üstte, en üstte, tam konuşamıyorum. En üstte nişangah rengi var. Buradan bir tane renk seçiyorsunuz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Benim önereceğim beyaz var, yeşil var, ee, cam göbeği var. Cam göbeğinin mavi olması gerekiyor, değil mi? Aynen, mavi. Çok saçma bir isim yapmışlar da. İşte cam göbeği var. Ee, yeşil, sarı falan filan var. Ee, ben önerdiğim gibi yeşil, cam göbeği ya da kırmızı. Bir de beyaz. Bunu dördünü öneriyorum. Yani adamı daha iyi, net bir şekilde görebilmeniz için. Ee, ana çizgi nedir? Ana çizgi şu crosshair'ımızın etrafındaki olan, ne oluyor abi? Crosshair'ın etrafında olan şeyi görüyor musunuz? Siyahlı. Onu açıp kapatıyor. Ben bunu açık yapmayı tercih ediyorum. Bu sizin tercihiniz, ne yapacağınıza dair. Crosshair'ınızı daha net görebilmeniz için ben açık yapmanızı tavsiye ederim. Ana çizgi saydamlığı. Ana çizgi saydamlığını, ee, şöyle. Ana çizgi saydamlığı şöyle abi. Bakın gördünüz mü? Bir yapıp şey yaparsam saydamlığını falan değiştiriyorum. Şu siyah şeyinin kalınlığı. Ana çizgi kalınlığı. Bunu böyle yaparsanız berbat olur. Ben bunu en düşükte tutmayı tercih ederim. Siz ama e, crosshair olarak kalın mı kullanmayı tercih edersiniz? O size kalmış ama ben headshot oranını yükseltmeniz için, e, en düşükte kalmasını tercih ederim yani. Merkez nokta. Bunu açık kapalı yaparsanız ortasındaki nokta açılır gördüğünüz gibi. E, bu tamamen tercih meselesidir. Ama ben, e, adamın kafasını görebilmek için kapatmayı tercih ederim. Çünkü zaten crosshair'imiz var, bir de niye noktaya ihtiyacım olsun. Merkez nokta saydamlığı. Bu nedir abi? Şöyle göstereyim. Ee, şu yani. Şu noktayı açarsanız bunu saydamlaştırıp açarsınız. Gördünüz mü? Bunu kapattım tekrardan. Merkez nokta kalın tekrar açayım şöyle. Gördünüz mü? Bunun kalınlığını büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz. Kapattım. Kullanmıyorum çünkü. Atış hatasında nişangahı soldur. Bu nasıl bir şey? Şöyle gösterelim.
Ee, şöyle açık yaptım ben bunu. İzlenen oyuncu nişangahını göster zaten. Bir tane oyunu spectate'lediğinizde, yani izlediğinizde onun crosshair'ini görmüş oluyorsunuz. Bu zaten buna göre. Bu sizin crosshair'inizi etkileyen bir şey değil yani. Rahat olun. Ee, şöyle göstereyim. İzleyin. Bir dakika. Üstteki crosshair'imi görüyor musun? Bak şu üstteki çizgi, üstteki çizgi. Dörtlü crosshair'im var. Üstteki çizgi yok oluyor. İzleyin. Aynen. Soldur bu anlamına geliyor abi. Onu geçtim. Ee, bir de ne var şöyle. Hı. İç çizgilere gelelim. Bu nişangahı soldur e, size sizin kararınız. Ama ben açık yapıyorum. Çünkü soldurduğumda spreyimin gideceği yön belli olmadığı için üstteki nişangah solunca daha iyi yapacağımı düşünüyorum ki öyle de oluyor. İç çizgiler. İç çizgiler nedir efendim? Hemen şöyle göstereyim. Şu içteki yeşil çizgiler var ya o. İç çizgi saydamlığı, bunu şöyle kapatıp şöyle yapabiliyorsunuz. Gördünüz mü? İçindeki rengi götürüyorsunuz falan. İç çizgi uzunluğu. Benimki üçteymiş. Bunu büyütebiliyorsunuz. Küçültebiliyorsunuz. Ben üç kullanmayı tercih ediyorum. İç çizgi kalınlığı. Benimki birde. Böyle yapıyorsunuz. Gördünüz mü? Bu çok kötü bir özellik. iki maksimum ya da bir. Ben bir kullanmayı tercih ediyorum. Ee, iç çizgi uzaklığı. İç çizgi uzaklığı. Birbirinden uzaklaşmasını gösteriyor burada sizden. Tabii ki de bunu en düşüğe çekin. Headshot atma oranınız mükemmel derecede iyileşir. Yani böyle yaparsanız tabii ki de nasıl headshot atacaksınız bir düşünün. Böyle daha iyi abi. Hareket hatası. Hareket hatası nedir? Ee, hareket ederseniz crosshair'ınız şöyle yanlara doğru açılır. Hemen göstersem mi? Gerek yok aslında, anlattım zaten. Hareket ettiğinizde crosshair'ınız yanlara doğru açılmaya başlar. Ateşleme hatası aynı şekilde hmm, sıkarken falan crosshair'ınız e, açılacak gitgide. Yani tık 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 diye sıkarsınız, gitgide açılmaya başlayacak. Bu bu anlama gelir. Dış çizgilere gelelim. Dış çizgilerde nelerimiz var? Dış çizgilerde e, dış çizgi açmadım ben herhalde, bir dakika. Dış çizgi uzunluğu. Aynen. Ben dış çizgiyi açmadım. Dış çizgilerde de zaten e, açarsanız şuradan bir dakika. Dış çizgi uzunluğu falan diyor.
Neyse işte e, aynı şekilde iç çizgilerdeki ayarları falan da buradan yapabilirsiniz. Sizin kendi tercihiniz, hareket hatası, ateşleme hatası falan, bunu biliyorsunuz. Ee, bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup like atarsanız çok e, müteşekkir kalırım. Umarım beğenmişsinizdir efendim diyeyim. Hoşça kalın.